Altına bütün attığınız yorumları okuyup o attığınız görev yapıyorum. Çok zor görevler vermeyin. Elmasım bir. Ve bu yana bir görev olmadığı için kendi kendime 3 tane tur savaş topuna Max'le kazanacağım. Hadi bakalım. Gol ilk. Gol 2. Vay, golümüz geliyor. Dur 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 dur. 3. Deneme 3 2 1 0. Allah, vallahi bastım, vallahi bastım, Allah. Ah be. Şu bir iki gelsin bakalım.
Let's go, come on.
İkinci deneme 3 3 3 2 1. Vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi.
More energy levels critical.
Ne Mallara kaldık.
Turbo time.
Atalım evet. Yes. İkinci maç okey. İkinci gol size atayım dedim. Bizim takım fena.